Merhaba arkadaşlar, zaten bizi hepimizi tanıdığımıza göre.
Arkadaşlar bugün kafamızı suya sokma yarışması yapacağız.
Sen niye kendini teşekkür ediyorsun canım kuzenim?
Hocam hadi söylersen.
Hadi saçlarım. Kim daha e, resim çizmeyi sever?
Bir dakika. Ben.
En dibe sokar.
En dibe girmiyor kafam canım.
Kim daha resim çizmeyen? Ben belli.
Ama bu neydi o?
Çık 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 çık.
Bana yok.
Kim daha e, böyle annesi şey olan, annesi çok her yere gelen.
Ee, nasıl?
Ben.
Nasıl yani?
Annesi çok her yere geliyor. Annesi buraya geliyor hemen.
Sen sen sen.
Sen, durun ama bir durun ben kendi kafam.
Ya ben ben benim annem en çok buraya daha çok geliyor.
Ama ikimizin annesi bu arada.
Sen, ya tamam sen de sok.
Tamam.
Boğazım değiyor ya canımın.
Hadi arkadaşlar, bu sefer çok garip bir soru soracağım. Bu soru burada bir dakika durduruyorum şimdi.
Hayır arkadaşlar durdurtmuyoruz. Söyle.
Şimdi burada şimdi soru soracağım ya. En zor soruyu Asaf'a soracağım, sonra bunu soracağım, en zor soruyu.
Hocam hadi söyle.
Hadi.
Soru soracağım sana. Sen senin hayır senin hiç sevgilin var mı?
Bilemezse kafası suya giriyor. Evet.
Neyi?
Senin hiç sevgilin oldu mu?
He.
Sevgilisi olduğu için koyuyoruz. Sen şimdi Elif Ali'ninki.
O kadar
Hadi hayır hayır dur dur dur. Şimdi Elif Ali sana soruyoruz.
Çık oradan çık.
Senin sevgilin var mı Elif Ali ya?
Ne?
oldu.
Senin sevgilin var mı Elif Ali ya?
Vardı.
Yok.
Yok mu? Tamam, Elif Ali'ye niye koyuyorsun?
Canım sıkıldı.
Şimdi kim
Daha.
daha kim daha üzülen, kim daha ağlayan?
Ne? Ben peçete getirip geliyorum, burası ıslandı. Bence yapmayalım.
Arkadaşlar bu videomuzun burada sonu arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Hadi bay bay arkadaşlar, bir kere sizin için ka Evet ilk o.
Bir kere ben kuş okuyayım hadi.
Arkadaşlar soru ben sokacağım ama gidin.
Aa.
Siz yanaşın.
Arkadaşlar bir ilk
Uh, ver ver.
hele bir arkadaşlar bu bu bir sor.
Ama gidin. Ben kayacağım. Ama gidin, bir gidin. Gidin. Ama gidin bekle.
Elif Ali hele bir git tamam.
Ama hiç kimse bana karışmaz. Yoksa ağlarım.
Tamam. Elif Ali dokunma.
Dur saçlarını çek.
Al sen de dokunma.
Ya hadi ya sen yapma oğlum bak.
Ha, ha, gidin, gidin.
O zaman çabuk yap.
Ay. Havlu.
Havlu ver, havluyu ver, havluyu ver.
Al al ıslattın her yeri.
Asıl keşke sana satmasaydım.
Al sen. Arkadaşlar bak şimdi en dibe.